Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Eskişehir'e geldik. Hayvanat bahçesindeyiz şu an. Ay. Zebraya bakıyoruz. Şu an bir tane zebra dönüyor. Kaşınıyor mu ne oluyor?
Anlat bakalım arkadaşlarına. Ne yapıyor zebra?
Yatıyor. Bir yerde çimen yiyor.
Evet. Başka neler var burada?
Bilmem.
Bak burada.
Şurada bir deve var.
Burada deve kuşu var.
Burada deve değil ya. Şu işte şurada bir deve kuşu.
Evet.
Şu ileride de deve. Evet arkadaşlar, şimdi Ceylanların yanına geldik. Ceylan bir bana baksana. Ne deniyor onu da bilmiyorum ki. Nasıl çağırmıyor, nasıl böyle. Onu da bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi de bakıyoruz.
Deveye
Burada ne varmış babacığım? Orada ne var?
deve var galiba. Burada ne var?
Ne var orada?
Bir şey yok galiba.
Orada bir şey yok. Gel devenin yanına gidelim.
Evet.
Hadi gelin.
Deve galiba. Burada zaten deve var ya.
Evet.
Evet. Bir de ne yapıyor? Bir şey yemiş.
Değerli ziyaretçilerimiz.
Evet, burada ne var? Kızlar. Bakın burada deve kuşu var.
Evet, deve. Tavus kuşu da öyle mi? Peki. Baba şuraya gidelim.
Evet, oraya doğru gidiyoruz. Bakalım orada ne çıkacak karşımıza.
Şuraya gidelim.
Tamam, bakalım ne varmış orada. Burada ne var?
Bakayım. Çok bir şey göremedim.
Mandu varmış burada ama göremedik.
Hani mando?
Mando yazıyor ama.
Mando.
Evet. Saklanmış galiba.
Arkaya gitmiş galiba.
Saklanmış olabilir ya da uyuyor da olabilir.
Şuraya gelincik var mıdır?
Bilmiyorum.
Gelincik.
Bakacağız, gel.
Şu yere bakalım. Burada galiba bir şey var.
Geç önüme babacığım.
Burada yok.
Gel tamam yürü.
Ne varmış burada? Şöyle bir şey varmış. Bakayım.
Mara.
Evet, mara.
Ama göremiyoruz.
Mara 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 mara.
Göremiyoruz.
Mara.
Karibara varmış burada.
Karibara.
Karibara varmış ama göremiyoruz. Siz görebildiniz mi?
Ben gördüm.
Nerede?
Kafasını gördüm.
Nerede?
Şu ağacın arkasında.
Bakayım.
Hatta şöyle yapıyor.
Evet, ben de gördüm. Aradan gözüküyor.
Evet, arada. Ben göremedim.
Gölgede yatmış oraya.
Ben göremedim.
Gel buraya gel, buradan bak. Bak buradan tam karşıya bak. Gel yanıma. Bak tam karşıda, arada.
Evet.
Gördünüz mü?
Gördüm. Şuradan daha büyük gözüküyor.
Orada yatıyor. Evet.
Burada bir şey yok.
Ne var babacığım burada?
Bir
Bakalım mı bir?
Bak.
Neredeler?
Şurada.
Bakan var. Nasıl bakıyor bak.
Küçücük ya.
Nerede hani?
Şurada.
Evet gördüm.
Ana göz göze geldi.
Ne yapıyor?
Oturuyor.
Gel.
Bak iki ayağın üstüne kalkmış.
Burada da var bak.
Birisi geliyor bize. Ona ayakta kalıyor. Burada ne? Küçücük. Ya anne
Geç yanına.
Geçelim yanına.
Eğil bakalım ne yapacak sana.
Ay, ay. Ne bakıyor bize? Ne bakıyor bize?
Az yanaş babacığım yanına. Az yanaş yanına.
Elini sürsene. Nehir bir geç. Cama sür bak yanında hemen.
Tamam ben çektim hadi.
Ateşin çıkışını yaptı.
Gel babacığım. Aha, atarım.
Baba galiba şurada su var.
Ne var? Evet. Şu tarafa doğru gidelim hadi gel. Şöyle bir dur bakayım şöyle. Gel baba şöyle.
Gidin o gölgenin altına.
Gölgeye doğru.
Koş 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 koş.
Bir bak orada bir şey var mı?
Bir poz verin. Dön bir poz.
Gel hadi babacığım. Gel aşkım. Orada bir şey yok mu? Gelin bakalım.
Baba biz kazların yanına gidelim.
Kazların yanında şuradan dolanıp gideceğiz.
Tamam.
Ama aşağı düşersin. Seni hayvanlar getiriyor.
Çünkü bir tane siyah bir tane kızım var.
Ne var?
Siyah kaz.
Tamam, şimdi bakacağız oraya.
Simsiyah yani.
Tamam. Bak sağ tarafında ne var? Sağda.
Aa.
Gördünüz mü?
Yanına gideyim mi?
Kovalarsa bizi.
Evet, kaçayım. Kaçayım, kaçayım.
Vallahi bilmiyorum. Belki kovalarsa bizi.
Gidin hadi.
Ben gitmem. Ben gideceğim.
Çok yaklaşma da. Belki yemek yiyor orada.
Yemeğiniz var mı?
Ne ya bu kaz mı?
Sence bu ne?
Ne bileyim. Kaz.
Gel çok yaklaşma istersen. Kovalar vallahi, kaçamayız sonra.
Tamam.
Şöyle biraz daha git bakayım bir. Git bana doğru gel bakalım bir. Sağa doğru git babacığım.
Korkuyorum.
Ses çıkarıyor mu?
Çıkardı zaten daha.
Bir seslen bakalım ne diyecek.
Hey, kaz. Hey, kaz. Kaz.
Gel gel.
Kaçıyor ondan. Aa!
Gel bakalım. Şu tarafa gidelim o zaman yine.
Orada da yatan bir şeyler var.
Ne var orada?
Aha gördü. Gördü gördü.
Gördüm ama.
Evet, ben de kuyruğunu gördüm ama ağacın arasına girdi yine.
Evet.
Ya.
Şurada bir şey yatan bir şeyler var.
Rakun bu rakun.
Bilmiyorum.
Şurada yatan bir şeyler var.
Ay.
Ha, orada var bir şeyler.
Evet.
Evet o rakundu bence. Uzun kuyruklu olan.
Evet, rakun o Bunlar ne?
Bunlar ne?
Ördek mi? Hindi mi? Kaz mı? Ben de bilmiyorum ki.
Bunlar hindi yavrusu mu değil mi?
Bilemedim ki. Hindi mi, ördek mi, kaz mı?
Şunların yavrusu mu? Hey, şunlar sizin yavrunuz mu?
Bence onların yavrusu.
Bence
Sizin burada ne işiniz var? Gitsenize gölün içine girsenize. Suyun.
İçine mi girelim?
Yok yok, girme içine.
Hayır. Bunlara diyorum suyun içine girseniz serinlesenize ne yapıyorsunuz? Yatışa bak Allah aşkına. Gördün mü?
Evet.
Uyuyor.
Ayağının biri havada, iki kanadı yanda.
Şuna bir bak ya, nasıl yatıyor.
Evet. Şunu mu diyor?
Evet.
Ha.
Hadi gidip
Bak
Bu tarafta bir şey yok.
arkadaş.
bak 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 ne yaptı.
Ya sen görmedin. Böyle böyle yap.
Bunlar lemur.
Ne mi?
Hı hı. Gördünüz mü?
Ulan çık yanıma. Yanıma çık. Hayır. Sen vermiyorum.
Düşersin. Aylin tutsana kızları.
Asıl kokan istiyor.
Tamam. Bak bak.
Altta da balıklar var.
Lakun lakun lakun. Balık!
Hmm.
Gel bir. Gel yana kay. Ayaklarını kaydır ki. Dur.
Bayıl. Bayı bayı.
Gördün mü kuyruğunu nasıl dikmiş?
Evet.
Vay orada bak bir tane bebek var.
Evet, zıplıyor.
Ha biri de ağaçta bak.
Ağaçtaki bak şurada bebek var bak.
Ağaçtakini gördün mü?
Evet.
Ağacın
Nerede bebek?
Hayır hayır, lemur lemur.
İleride bak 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 kavga ediyorlar bak.
Kavga savaşı.
Bak bebek de orada.
Kavga.
Ağaca çıktı bebek.
Bebek atladı.
Bak nasıl kavga ediyorlar Kemal.
Bebek karate yaptı. <laughs> Hadi beni yakala.
Ağaçtan düşerse.
Hadi beni yakala.
Ya Kemal karşıya bak karşıya.
Küçücük bir dal. Kemal'cim.
Hadi sen.
Dal kopuyormuş.
Hiçbir şeyden zevk almıyorsun.
Ne yapıyorlar? Anlatın biraz.
Şunlar tartışmaya çalışıyor şu ağaçtaki. Evet, başka şeye bakalım. Başka şeye bakalım. İyi.
Dur bekle. Kemal nerede? Kemal.
Dondurmalar anne.
Ah.
Şurada ne var?
Gel bakalım hadi orada ne varmış. Ne var?
Pelikan.
Nerede hani?
Şurada. Ve birisi de bana bakıyor.
Evet yukarı çıkmışlar.
Evet. Tren olarak dizilmişler.
Evet.
Şuraya bir bakalım.
Bakalım gel bakalım ne varmış.
Ya ben pengueni merak ediyorum. Burada penguen olması imkansız.
Bilmiyorum, bakacağız bakalım.
Sen ne öyle penguen? Burada ne var? Ne var?
Değerli ziyaretçilerimiz, bahçemizde sigara içmek yasaktır. Uyarıları dikkate aldığınız için teşekkür ederim.
Ne var? Maymun. Hani?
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 Gel şuradan görelim gel.
Hani maymun?
Gel gördüm ben, göstereceğim sana.
Ne var?
Maymun var.
Maymun.
Evet.
Uhu.
Bak karşıda gördünüz mü?
Ben görmedim. Gördüm. Tırnağı oynuyor.
Gördünüz mü?
Ha, ben de gördüm.
Evet.
Tırnağı oynuyor.
Evet babiş. Gördünüz mü?
Gördüm. Gördüm. Şu kafes, iki tane de şurada kafesin içinde bayı bayı tırnağı.
Burada ne var?